Günaydın.
Günaydın. Kahvaltıda bugün ne var Ayşe?
Günaydın pijamaskeliler. Merhaba arkadaşlar. Kahvaltıda bugün size omlet yapacağım. Fakat ilk önce dönüşmeniz gerek.
Dönüşme zamanı.
<laughs> Şimdi çiftlikten bana üç tane yumurta ve biraz süt getirmeniz gerekiyor.
Hadi herkes kendi arabasına. Anlaşıldı.
İşte çiftliğe geldik.
Oo, hoş geldiniz pijamaskeliler.
Hoş bulduk. Biz üç adet yumurta
ve biraz süt istiyoruz.
Elbette ben inekten sizin için süt sağayım.
Bak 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 bak.
Aman da benim sarı tavuğum. Çekil kızım, çekil pijamaskellere yumurta vereyim.
Bak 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 bak.
Bir, iki, üç. Hı, tamamdır. Hı, ah, süt tamamdır. Başka bir isteğiniz var mı evlatlarım?
Hayır, teşekkürler efendim. Size iyi günler.
<laughs> Güle güle, güle güle.
İşte geldiler.
İstediklerini getirdik.
Teşekkürler pijamaskeliler. Şimdi yumurtaları kırıp omleti pişirmeye başlayalım. Sütü ekliyorum. Güzelce çırpalım. Tavayı ocağa koyalım. Omlet pişti. Keselim.
Evet. Buyurun bakalım.
<laughs> Çok güzel kokuyor.
<laughs> Çok acıktık. Afiyet olsun. Bu da benim için. Görüşürüz.
<laughs> Çok lezzetli.